İnsan kendisi için yaptığı bir işten dolayı fayda gören başka kişilerden karşılık beklememeli anlamındaki atasözüne göre kuş hangisinden kira istemez? A. Gagasından, B. Kanadından, C. Tüyünden.
Evet, gagasından olduğunu düşünmüyorum. Tüyünden ve kanadından arasında... Evet, hocamıza soralım mı?
Soralım.
Soralım.
Pekala, isterseniz siz seslenin Tufan Hoca'ya.
Tufan Hocam nasılsınız? Sizinle tanıştığımıza çok memnun oldum. Ekrandan da olsa. Dediğim gibi B ve C şıkları arasındayım. Sizden yardım istiyorum.
Aykent Bey merhaba. Ben de çok memnun oldum sizinle tanıştığıma. Burada sizi canlı canlı görmek de bizi mutlu ediyor ve inşallah hayallerinize de kavuşursunuz. Fakat bu emeklilik sonrası hayaller çoğu zaman hüsrana uğruyor.
Sağ olun hocam. Evet, evet.
Ümit ederim siz uğramazsınız.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam.
İnşallah kuş beslerseniz onların
<laughs>
tüylerinden kira almadığını da görürsünüz.
Tamam, peki.
Hocam bugün ayrı şıksınız, onu da söylemeden geçemeyeceğim.
Evet, evet.
Teşekkür ederim. Şıklıkta biz sizin eteğinize yapıştık.
<laughs> Estağfurullah. Çok teşekkür ediyoruz sevgili hocam.
Evet, hocamızdan da aldığımız bilgilerle B kanadından onaylıyorum.
Hızlı bir onay geldi arkasından. Bakalım doğru cevap B mi?